Hiçbir yerde kadın ve çocuk öldürülmez. Mesela savaş hukukunda bile kadın ve çocuğa dokunulmaz. Çünkü e, özellikle kadın ve çocuklar e, e, Narin gibi kız çocukları öldürülüyorsa, çocuklar öldürülüyorsa orada yaşam yoktur. Kadın varsa yaşam vardır. E, çocuk varsa yaşam vardır. E, fukara e, bir toplumda eğer e, kadın ve çocuk yaşıyorsa o toplum ileriye gider. Ama kadın ve çocuk öldürülüyorsa o toplum ölmüştür. Çok üzgünüz, üzülüyoruz. Ee, kadın ve çocuklar yaşasın ki toplum yaşasın.
Çok kötü bir olay. Hiçbir anneye babayı yaşatmasın bu olayı. Çok üzücü. Gerçekten çok üzüldük.
Herkes işte herkesin canı yanıyor, ciğeri yanıyor. Tüm Türkiye şey yani Diyarbakır, herkes bu konuyu biliyor yani. Yazık yani, çok yazık.
Eyvallah, tabii bütün Türkiye vatandaşları gibi biz de çok üzgünüz. Ciğerlerimiz yandı. Yani adeta bir evladımıza yapılmış gibi hissettik kendimizi. Fakat benim üzüldüğüm nokta, değinmek istediğim nokta şudur. Yani bence bu Türkiye'de yaşayan insanların bir özetidir orada yaşayan. Yani Allah Celle Celaluhu Türkiye halkına diyor ki bakın siz busunuz. Siz busunuz. Onun özetidir. Allah ayna tuttu. Bize bizi gösterdi. Allah bizi hidayet etsin, ıslah etsin. Bir daha böyle feci cinayetler işlenmesin inşallah. Allah huzur, bereket versin.
Narin ama günahtı. Küçük küçük çocuğu insan katil yapmaz. Ne ne günahı var? O değil ben de göre, o değil ben de göre. Peki bu Narin kim öldürdü? Hemen çıkaran meydana. İnsan küçük çocuğu ne günahı var öldürüyor?
Çok üzüldük, çok ağladık. Narin kızımızı öldürdüler. Siz de biliyorsunuz. Ne diyelim?
Yani hiç mi bir tane vicdan sahibi yok mudur ya? Hiç mi bir tane vicdan sahibi yok mudur ya? Hiç mi bir vicdan sahibi yok mu orada? Hakikati söylesin. Allah'ın huzurunda, Allah'ın bütün emirlerine karşı ben sesleniyorum. İnançlı insanlarsa o itiraf etsinler, bunu açıklasınlar. Bu kambur bizim bölgemizin, bizim halkımızın üzerine kalksın. Bu kadar.